Sihirli Kutunun Sırrı. Atlas'ın dedesi Arif Usta ona harika bir hediye verdi. Üzerinde tuhaf oymalar olan, kilitli ahşap bir kutu. "Bunun içinde bir hazine var Atlas," dedi dedesi gülümseyerek. "Ama anahtarı çok özeldir." Atlas kutuyu bütün gün elinden düşürmedi. Salladı, dinledi, hatta kokladı. Ama kutu bir türlü açılmıyordu. "Dede, anahtarı nerede?" diye sordu sabırsızlıkla. Arif dede göz kırptı. "İlk anahtar, dinleyen bir kulaktır," diye fısıldadı. Atlas hiçbir şey anlamadı. Bir kulak nasıl anahtar olabilirdi ki? Ertesi gün Atlas, bahçede komşuları Ayla teyzeyi gördü. Ayla teyze eski günleri anlatmaya bayılırdı. Atlas normalde sıkılıp kaçardı ama bu kez dedesinin sözlerini hatırladı. Yanına oturup Ayla teyzenin anlattığı eski bayram anılarını dikkatle dinledi. Eve döndüğünde eline aldığı kutudan ince bir tık sesi geldi. Kutunun üzerindeki oymalardan biri hafifçe parlayıp söndü. Atlas'ın gözleri şaşkınlıkla açıldı. Heyecanla dedesinin yanına koştu. "Dede, bir tık sesi duydum." Arif dede gülümsedi. "Harika. Şimdi ikinci anahtarı bulmalısın, yardım eden bir el." Atlas parkta oynarken bastonu yere düşen postacı Kemal amcayı gördü. Kemal amca eğilmekte zorlanıyordu. Atlas hemen koşup bastonu yerden aldı ve ona uzattı. "Kemal amca, çok teşekkür ederim küçük bey," dedi minnetle. O akşam kutudan daha güçlü net bir tak sesi geldi. İkinci bir oyma da parlamıştı. Atlas artık anlamaya başlamıştı. Anahtarlar eşya değil, yaptığı güzel davranışlardı. "Son anahtar nedir dede?" diye sordu. Arif dede, "En kolayı ve en güçlüsü," dedi. Sıcak bir gülümseme. O günden sonra Atlas, gördüğü bütün büyüklere içtenlikle gülümsedi ve selam verdi. Yatağına uzandığında kutudan bir KLAK sesi geldi ve kapağı yavaşça açıldı. İçinde mücevherler değil, parlak bir dere taşı ve bir not vardı. "Gerçek hazine, başkalarına verdiğin mutluluktur Atlas. Bu taş sana, küçücük bir nezaketin ne kadar büyük kapıları açabileceğini hatırlatsın." Atlas, dünyanın en büyük hazinesini bulmuş gibi dedesine koşup sımsıkı sarıldı.